Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Devam. Açılsın bakalım, sunucuya bağlanılıyor. %100 oldu. Gördüğünüz gibi 981 kupayım arkadaşlar. 10.000 kupaya çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu kulübe gelebilirsiniz. Davet edin arkadaşlar. Bu kulübe gelip davet edin. Ben deyin ki YouTube'danım, ben de sizinle istiyorum. Deyin. Öyle oradan yaparız arkadaşlar. Şimdi görevi yapacağız. Ondan sonra ben size yarın 10.000 kupa oldum videosu gelebilir. Hazır olun. Devam edelim. Görev... Ana ben yanlış girdim. Yanlış girdim arkadaşlar. Sorry. Özür dilerim. Türkçe konuşayım ben. Ay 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 ay. Ben kaçar. Haha. Gidemedim, hayır. Gidemedim. Aldım arkadaşlar. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Devam arkadaşlar, ben gidiyorum oraya doğru. Oraya doğru gidiyorum. Ben geldim iş bitmiştir arkadaşlar. Bam bam. Bu kadar arkadaşlar. Ben geldim mi? 2 dakikada biter. Bir kişi öldürdük, görevimiz var hem. Jackie. Görevlerimizi yapacağız arkadaşlar. Nita falan görevimiz varsa onları da yapacağız. Bu bildirimlerin hepsini atalım. Server'da lag var herhalde arkadaşlar. Aldım arkadaşlar onu da. Geliyorum. Öldük arkadaşlar. Maçı kaybedebiliriz. Bence kaybedeceğiz arkadaşlar maçı. Ay kaç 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 kaç. Kaçamadım arkadaşlar. Başaramadım baba. Takımım kötü arkadaşlar.
Sık şuna, sık şuna, sık şuna. Abi hele şükür. Şöyle bam. Ben size vermem bu şeyleri. Anam anam öldüm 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 öldüm. Kaç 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 kaç. Almanız lazım helal ki. Ama vallahi da lazım da arkadaşlar. Kötü takımım arkadaşı iyi değil. Ama biraz iyi oynamaya başladılar yani. Kaç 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 kaç. Zan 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 zan. Sık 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 sık. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Geri gel takım, geri gel takım. Alman lazım onu, alman lazım, alman lazım. Alması lazımdı arkadaş onu. Alması lazımdı. Kaybettik maçı arkadaşlar. Kaybettik. Adamlar geri çekilir. Oynarlar. Ve görevimiz bitmiş. Anam anam maça girdim yanlışlıkla. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Kodumuzu arkadaşlar. Oj yazdım. Oj diye bir kişi varmış. Öyle senin yazmıştım oldu. Gördüğünüz destek veren Oj. Haydi bakalım bir gizemli bir gizemli bir gizemli. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım görevimiz ne var ona göre. Tamam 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 bunu yapalım. Ondan sonra beraber o büyük kutuya olalım inşallah. Serverda lag oluyor arkadaşlar arada sırada. Sizde de var mı ya da sadece bende mi var? O sorunu nasıl çözebilirim? Söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sen bekle pus hadi pus. Bam bam bam. Aldım birinci kilimi. Geldim. Öldüm arkadaşlar. Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok. O Diego oynayamıyor arkadaşlar. O Diego oynayamıyor. Yani Diego dedim. Gölgesinin adam. Adam oynayamıyor dedim. Adamda 5 tane yük var abi. Ama alırım böyle.
Aldım ama kilimi çalma ya. Aldım arkadaşlar onu. Bunu da aldım. Anam almış, o almış, o almış. Aldım arkadaşlar onu da. Çok zor bir maç. Geldi, selamünaleyküm arkadan, arkadan ama öldü. Oynayayım bir takım. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. 7 dakika olmuş şimdiden. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Arkadaşlar birinci oynamayı bilmiyor dedim. Adam birinci oldu. Yıldız oyuncu oldu arkadaşlar. Demek ki o zaman işi varmış, oynamamış. Bakalım bu kaç puan verecekmiş. Ona göre yapayım. 100 arkadaşlar. Açalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Bastım. Açıyorum. Açıyorum. Okşayayım şöyle. Okşayayım. Bastım. Hiç vermedi ve hiçbir şey çıkmadı. Normal arkadaşlar. Şu görevi de yapayım diyorum. Yapacağım arkadaşlar. Sizin için eksi yesem de yapacağım. 250, 300, 400 ama. Görevimiz gitti ama. Görevimiz gitti arkadaşlar. Bari Colette'i yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videolarıma like atın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olun. Oynayamıyorlar bizimkiler arkadaşlar. Oynayamadı. İkisi de uzaktan çünkü uzak uzak karakter. Uzak atıyor.
Zıplayamadım arkadaşlar, gittim öldüm ya. Ben gene gideceğim, yapacağım biliyorum. Hayır, kaybedemeyiz. Hayır arkadaşlar, bizimkiler oynamayı bilmiyordu. Aşağılamak gibi olmasın da kötü oynuyorlardı diyelim. Hiç mi adam öldürememişim? Olsun arkadaşlar. 10.000 kupa olduğum videosu gelebilir yarın. Hazırlıklı olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Devam edelim. Bu arada gelirken siz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı özellikle arkadaşlar. Uçalım. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu oynamayı bilmiyor. Cin oynayamıyor daha doğrusu Cin'i. Gene diyelim biz ona. Anam ben atlayamamışım. Hayır. Ya Allah. Ah be, gidiyordum be. Bir kişi aldım ama yayın alanından galiba. Keşke bu oyun şeyi de animasyonlu olsa. Anam beni aldı. Şansı bal aldı arkadaşlar. O et kız da oynayamıyor arkadaşlar. Bu doku ben aldım. Bu dok da onlar da oynuyor ama bu dok oynuyor arkadaşlar. O da benim gibi oto basıyor. Ben Colette oto basıyorum ya. Bu anam alamadım. Herhalde bizimki aldı diğeri. Aldım onu arkadaşlar. Son dokunuşumla aldım. Helal. Biraz iyi oynamaya başladılar arkadaşlar. Ama ölmeyecektin. Hata yaptın, hata yaptın. Hayır, hata yaptı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir şeyin hatası ne oldu? Bak oynamıyor. Ben senin bir... Arkadaşlar nasıl bildireceğim? Söyler misiniz?
Şimdi bir şey karışacak ardından. Mal arkadaşlar, özür dilerim de. Güzeldi bu arada. Efendim videodayım diyeyim. Bakalım sen ne savaşında mısın? Normal gerçek maçtaysan çıkacağım. Oo, daha bunun maçı yeni başlamış arkadaşlar, ben çıkayım. Videomuz var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. 2 gün video atmadığım için özür dilerim. Bay bay.